Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Yeni Mahalle Kapalı Pazar'ın içinden ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Allah'ım ya Rabbim, ne kadar güzel yaratmış Rabbim. Şöyle göstereyim. Bu dua çiçeği maranta olması lazım. Şimdi yalan söylemeyeyim. Bir bilgi vereyim. Bunlar 200 arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. 200. Burada sandevilyalarımız var 150. Araka salon çamlarımız var 450. Difenbafyamız var 500. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde. Dresinalarımız, bu alıcılı olanlar dresina arkadaşlar. Şöyle göstereyim 500. Şu şekilde de var. 500 arkadaşlar. İkilidir bunlar. Deve tabanlarımız 250. Siyah zamiyalarımız 650 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar siyah zamiyalarımız. İthal 650. Madagaskar yaseminlerimiz 350. Burada yukamız var şu şekilde. Şöyle tekli ama büyük boydur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu var 350. Starliçi 3 köklerimiz 750. Bu antaryumlarımız 500. Siyah kavuçumuz ve alıcı kavuçumuz 250 arkadaşlar. Sıklamenlerimiz son iki sıklamenimiz kaldı. 175. Guzmanyalarımız 200. Burada Afrika menekşelerimiz, açelyalarımız ithal büyük boy 300 arkadaşlar. Şöyle ebruli kaldı. Şöyle göstereyim. Beyaz kaldı. İki ebrulimiz ve bir beyazımız mevcut. Şöyle göstereyim. Şamadorlarımız 120. Çilli begonyamız 120 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ahtapotumuz 150. Aşılarımız 150. Şurası 75 arkadaşlar. Küçük hanımımız 120. Duamız 150. Şu anda kapalı. Kaktüs ve sukulentlerimiz 50 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hoş. Kaktüslerimiz, sukulentlerimiz. Bugün hava güneş olan yerler güzel ama biz kapalı pazarın içinde olduğumuz için yok. Beton olduğu için çok soğuk arkadaşlar. Valla daha soğuk memleketleri görmediğim için bir şey diyemiyorum. Onların da Allah yardımcıları olsun. Yerli yılbaşılarımız 3 adet kaldı. 100 lira. Kırmızı var. Beyaz var. Ve de pembe beyaz mevcut arkadaşlar. Renkli sukulentlerimiz var. Bunlar 60. Hanım çantası var. Kılıçlarımız var. 150 arkadaşlar. Şöyle arkadan. Şöyle diresine kompetyamız var burada. Bonus olan. Burada lilyumlarımız var. Orkidelerimiz var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Margaritalar var şu şekilde 250 arkadaşlar. Tekli. Antaryumumuz 250. Çınarlarımız 180. Bonsaimiz var şöyle göstereyim 550. Şu şekilde.
Arap küpemiz 150. 120 arkadaşlar. Senegalelerimiz 100 lira. Bunlar 60 arkadaşlar. Emel Hanım kalanşolarımız. Turuncu mevcut. Beyaz mevcut. Ebruli var. Tek pembe var. Şöyle fuşya gibi var. Şöyle pembemiz var arkadaşlar. Erikalarımız var. Yılbaşılarımız 150. Şöyle açıklı pembe var. Beyaz var. Koyu var arkadaşlar. Şu anda renklerimiz bu kadar. Erikalarımız. Kalanşolarımız büyükler 100 lira arkadaşlar. Kırmızı, beyaz, şeker pembesi mevcut. Şöyle göstereyim. 100 lira. Burada yine dikenler, güllerimiz var. Turuncu, beyaz, <laughs> pembe, kırmızı güllerimiz çok güzel arkadaşlar. İthal güllerimiz 150. Kokinalarımız her sene olduğu gibi bu sene de inşallah sahiplerini bekliyor. Burada Anastasia kirpikli var. Şöyle de var. Krizantem var arkadaşlar. Şöyle pomponlarımız var. Pomponlarımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kirpiklilerimiz. Kirpiklileri de sarı mevcut. Lila, sarı ve beyaz mevcut arkadaşlar. Bir tane kaldı. Normal sardunyalarımız 150. Beyaz var. Fuşya var. Kırmızı var. Şöyle koyu pembe var. Turuncu var. Bunlar şöyle göstereyim. Şu şekilde göstereyim efendim. Kırmızı beyaz. Madagaskar yaseminlerimiz 350. Difenbafyalarımız 350. Zamiyamız var. Şöyle. Şöyle 250. Şu şekilde göstereyim efendim. Bu da starliçlerimiz var. Arkadan önden salon çiçeklerimizin arkadan görünüşü arkadaşlar. Starliçlerimiz 3 kök. Yukalarımız jumbo boy, şöyle göstereyim. 1000 lira. Şöyle Zamiya'nın arkadan görünüşü arkadaşlar. Yuka'nın da arkadan görünüşü. Difenbafyamız, Benjamin'imiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kavuçuklarımız. Burada kasımpatalarımız var arkadaşlar. Şöyle ada çayımız var. Şu şekilde yeşil kasımpatımız, sarımız, kirpiklerimiz, renklerimiz. İnşallah şuradan.
Göstereyim efendim. Sağ ol, hoş geldin. Şöyle Ankara begonyalarımız arkadaşlar. Söğüt begonyamız. Burada şöyle göstereyim efendim. Burada kılıçlarımız. Burada melek kanatlarımız. Şöyle göstereyim.
Gel.
Kalanşalarımız.
Bak severek. Ben satmıyorum. Ne zaman geliyorsun?
Ne zaman gelirim? Bugün akşam işte. Ha? Tamam. Ya o tarafta şey var da 160 bırakacak oraya da. O da uğrarım.
Burada şöyle limonumuz var. Şeyimiz var. Göstereyim efendim. Begonvillerimiz. Burada ha, evet, yemişlerimiz eşim koymuş, sırlamış. Birinci sınıf kalitelerimiz. Şöyle gösterelim. Süzmeyen. Bununla bu aynı arkadaşlar. Bu şekilde. Eşim bu şekilde kolay geliyor. Paketlemek <laughs> zor geliyor ona. O böyle yapıyor. Ben böyle daha böyle görüntü açısından şey oluyor. Ve yer kaplamıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu sıra 500 arkadaşlar. Fiyatını söylemedim herhalde. Şöyle 500. 500. Evet. Bunlar 450. 450. Şöyle göstereyim. 300'lükten şunlar 300 arkadaşlar. Şöyle 300. Burada yine kara selvilerimiz var, leylandilerimiz var, begonvillerimiz var, fullerimiz var arkadaşlar. Burada hosteslerimiz, hanım küpelerimiz, para çiçeklerimiz, hercai menekşelerimiz. Şöyle göstereyim. Itırlarımız muhteşem kokuyor arkadaşlar. Küpelilerimiz arkadaşlar. Kekiklerimiz, gazanyalarımız. Şöyle göstereyim. Burada aloe veralarımız. Bu şekilde zakkumlarımız, limon çamlarımız, mavi çamlarımız var. Kekiklerimiz, Osmanlı çimlerimiz, mercan köşklerimiz arkadaşlar. Burada yaprak güzellerimiz. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek ümidiyle. İnşallah bugününüz dünden daha güzel, yarınız bugünden daha güzel geçmesi temenniyle, dileğiyle. Ümidinizi hiçbir zaman için yitirmeyin. Ben yitirmiyorum. İnanıyorum ki her şey güzel olacak. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim.